Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün size oyunun en iyi bug'ını göstereceğim. Bu bug Yeti mağarasında oluyor. Bu kırmızı orbla alakalı. Biliyorsunuz ki bu kırmızı orb 30 dakikada bir spamlanıyor normalde. Biz bu süreyi bir dakikaya indireceğiz. Nasıl indireceğimizi göstereyim. İlk önce kendimizi öldürelim. Bu arada bu orbun ödülleri aşırı iyi. Destansı giga yeri, destansı özel platform yeri falan veriyor. Gel bakayım, sen öldür beni. Güzel, hemen öldürdük kendimizi. Şimdi Yeti mağarasında bir spawn alalım. Ben ormanın yanına yatak atmıştım. Ormanın yanındaki yataktan spamlanacağım. Siz hala yapmadıysanız Yeti mağarasını yapın. Ondan sonra bu bug'ı uygulayın. Gördüğünüz gibi şimdi spamlanmadı. Biz bunu aktifleştireceğiz. Buradan ineyim bir. Allah, az daha düşüyorduk. Hızlıca bir artefakttan oraya gidelim. Hadi, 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 az kaldı. O yeti var. Evet, ilki başarılı oldu. Alalım. Hemen kendimizi aşağı atalım ki koyduğumuz yatak parçalanmasın. Uf, 730 level mi? Sen nesin ya? 780 level. Gerçekten aşırı yüksek leveller var. Ah Yeti, ne haber? Oğlum vursanıza bana. Oğlum siz manyak mısınız? Bana niye vurmuyorsunuz? Heh. Sonunda öldürdüm. Hemen şimdi ödül vereceğiz ve aktifleşmiş olacak. Açamadım. Verelim. Kötü. Daha iyisi var. Daha iyisi de var. Engramlar. Bunlar da kötü ya. Bunlar. Şimdi tekrar öldüreceğiz kendimizi.
Sürekli böyle böyle yaparak sınırsız alacağız. Öldür beni küçük küçük balığı. Hadi bakayım. Hadi. Şimdi tekrardan ormanın yanında spawnlanacağız. Ve arkadaşlar gördüğünüz gibi spamlandı. Şaka gibi geliyor ama gerçek. Bakalım ne çıkacak. Gördüğünüz gibi destansı çıkmadı ama Journeyman çıktı. Oha cidden. <laughs> Sonunda çıkartabildim. Oha. Sonunda. Öldüreceğim kendimi hemen. Çünkü ben alacağımı aldım zaten. Gel bakayım yarısa gel. Ha, burada varmış zaten. Gelin öldürün beni. Gelin aşırı mutluyum gelin. Şimdi tekrar spawnlanacağım. Şu anda aşırı mutluyum. Yarın Quetzal taming videosu atacağım. Erkek olan bir tane tameleyeceğim. Mutasyon yapacağım Quetzal'la. Evde bir tane kadın var. Şimdi şu itemlerimi alacağım buradan. Her neyse çok uzamasın video. Base'de görüşürüz. Arkadaşlar ben base'e geldim ve Quetzal'a taktım. Şimdi ilk test sürüşüne geçeceğim. Çok güzel. Fakat küçük. Biz bunu demir şeylerle büyüteceğiz. Aa, hayır yere inme. Yere inme. Ama ben kendim indiriyormuşum. Aşırı güzel bir his ya. Her neyse arkadaşlar bu videoyu da burada sonlandırayım. Beğendiyseniz abone olup like atmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Bay bay.